Merhaba. Yaşam akıp giderken ve sen bu bedende, bu dünyada köklenmeye çalışırken kendini güvende hissediyor musun? Köklenebiliyor musun? Aile kurmak, bir yerde sabitlenip kök salmak senin için zor mu? Ya da değişime uyum sağlamak? Yaşantında, yaşam alanlarında, işinde, okulunda, arkadaşlarınlayken bedeninde rahat mısın? Maddi kaynak yaratmakta veya kaynaklarını dengeli kullanabilmekte zorlanıyor musun? Çocuksu bir neşeyle, güvenle, korkusuzca başlayabiliyor musun her yeni güne? Bu meditasyonun amacı bunları dengelemekte sana yardımcı olmak. İstediğin ve ihtiyaç duyduğun sıklıkta bu çalışmayı tekrarlayabilirsin. Fark et, ellerinin arasından akıp gidebilecek yumuşaklıktaki su, sıkılmadan tekrar eden kararlı hareketiyle kayaları aşındırır. Eğer hazırsan bunun için birlikte çalışmaya başlayalım. Bu meditasyon sırasında rahat bağdaşta oturma pozisyonunda olman en güzeli. Bağdaş kurmakta zorlanıyorsan rahat ettiğin şekilde oturabilirsin. Oturmaktan yorulacağını düşünüyorsan sırtını sert bir yere de yaslayabilirsin. Önemli olan meditasyon boyunca omurganın yerden gökyüzüne doğru düz bir şekilde uzanması. Şimdi gözlerini güvenle kapat. Ellerin rahatça dizlerinin üzerinde konumlansın. Avuçların gökyüzüne dönük olsun. Ağzını rahatça, dudaklarını birbirine bastırmadan kapat ve dilinin ucunu tavşan dişlerinin köküne, diş etinle dişinin birleştiği noktaya yerleştir. İzin ver dilin üst damağında rahatça yayılsın. Burası ateş noktası. Dilinin ucunu ateş noktasında tutmak, meditasyon boyunca burun nefesinde kalmanı ve ayrıca ana odaklanmanı kolaylaştırır. Meditasyon sırasında dilinin ateş noktasından ayrılıp aşağı düştüğünü fark edersen tekrar aynı noktaya yerleştirebilirsin. Şimdi burnundan aldığın sakin nefesi göğsünden belli belirsiz geçirip karnına doğru gönder. Önce karnın bir balon gibi şişsin. Karnın tamamen şiştiğinde kalan nefesi göğsüne doğru almaya devam et. Artık göğüs kafesinde nefesle doldu.
Ve son olarak gırtlağını kalan havayla doldur. Ve şimdi nefesi vermek için ilk önce karnındaki nefesi yavaşça bırak burun deliklerinden. İzin ver, karnın bir balon gibi sönsün. Ardından göğsündeki nefesi bırak, göğsün tamamen insin. Ve gırtlağında kalan nefesi de sonuna kadar boşalt burun deliklerinden. Şimdi aynı nefes döngüsünü tekrarlayalım. Burnundan sakince al nefesi ve önce karnına doldur tertemiz havayla. Sonra göğsünü ve son olarak gırtlağını. Nefesi burnundan verirken önce karnındaki nefesi sonuna dek boşalt. Ardından göğsündeki nefes ve son olarak da gırtlağında kalan o son küçücük nefes. Diyaframı, göğüs kafesini, gırtlağını, nefesin geçtiği her yerdeki kasları hissederken bedenini tertemiz havayla doldur ve sakince, acelesiz bırak nefesi. Şimdi kök çakra için yukarıya uzayıp giden omurganın sonunda, kuyruk sokumunun bulunduğu yerde bir lotus çiçeği hayal et. Kırmızı, dört yapraklı bir lotus çiçeği. Kırmızısı o kadar canlı ki ona baktığında seni içine, derinliğine doğru çekiyor. Bırak çeksin. Kırmızının gücüne kendini teslim et. Nefeslerin sakin ritminde devam ederken lotus çiçeği yavaş yavaş uyanmaya, kıpırdanmaya başlıyor. Uyanışta titreyen kırmızı yapraklar tüm kuyruk sokumu bölgesine, alt karnına titreşimini yayıyor. Nefeslerin derinleşip bedenin bu titreşime yavaş yavaş bırakırken kendini, kırmızı yapraklı lotusun giderek genişleyen, açılan yaprakları omurganın tabanını sarmaya başlıyor. Dikkatini ve nefesini bu bölgeye yönlendirirken içerideki, derinlerdeki duyumları izle. Çocuksu bir merakla izle. Akan nefesinle birlikte bir kıpırtı, bir titreşim, canlılık, sıcaklık ya da başka bir his oluşuyor mu? Belki de belirgin bir his değil. Sadece boşluk.
Şimdi sor kendine, bu bedende, bu dünyada köklenmeye çalışırken kendini güvende hissediyor musun? Yaşantında, yaşam alanlarında, işinde, okulunda, arkadaşlarınlayken sana iyi hissettiren neler var? Neler de olsaydı daha iyi hissederdin? Daha coşkulu, daha güvende, daha neşeli, daha korkusuz hissederdin. Her nefes alışında lotusun yaprakları açılıyor. Ve her nefes verişinde daha da yayılıyor olduğu yere. Büyüleyici güzellikteki bu çiçeğin yaprakları açıldıkça kırmızı rengin güçlü enerjisi bütün bedenine yayılıyor. Enerjisi seni sararken her nefesinle kırmızı renk daha da canlanıyor, daha da güçleniyor. O açıldıkça, etrafını sardıkça, rengi canlandıkça sen de canlanıyorsun. Bedenin, zihnin, ruhun bu taptaze enerjiyle yenileniyor. Sakin ve derin nefeslere devam ederken kırmızı yaprakların ulaştığı her yeri enerjisiyle boyayışını izle. Boyandıkça içinde dönüşen enerjiyi, gücü, güveni, huzuru, bereketi fark et. Fark et ve lotus çiçeğinin tamamen açılmasına izin ver. Artık kök çakra bölgesini tamamen saran lotusun enerjisi seni de tamamen sardı. Bu güçlü enerjiyle sarıp sarmalanmanın tadını çıkarırken lütfen içinden şunları tekrarla. Şimdi ve şu anda ve buradayım. Ben olmam gereken yerdeyim. Şimdi ve her zaman güvendeyim. Her şey için yeterli enerjim var. İstediklerimi başarabilecek güçteyim. Bedenimi seviyorum. Kendimi dünyanın hediyelerine açıyorum. Dünya tüm ihtiyaçlarımı karşılıyor. Hayat beni seviyor. Ben hayatı seviyorum.
Yavaş yavaş doğal nefesine dönerken enerji dolu, sağlıklı, güçlü ve zindesin. Az önce büyüttüğün 4 yapraklı kırmızı lotus çiçeğinin hep orada olacağını bil. Her ihtiyaç duyduğunda sana güç vermek için orada. Gülümse ve teşekkür et kendine. Çünkü sen çok özel ve çok güzelsin. Şimdi yavaş yavaş ellerini ve ayaklarını kıpırdat. Kocaman bir nefes al ve ver. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Hoş geldin.